Plastik, günlük hayatta sıkça kullandığımız ve pratik bir malzemedir. Ancak plastik üzerine yapışan yapışkan lekeler, bazen oldukça zorlu bir sorun olabilir. Plastik yüzeyi temizlerken, ekstra dikkat göstermek ve plastik malzemeyi zarar vermeden yapışkanları çıkarmak önemlidir. Plastikten yapışkan çıkarmak için birkaç farklı yöntem bulunmaktadır. İlk olarak, hafif bir temizleyici veya sabunlu su kullanarak yapışkanı ovarak çıkarabilirsiniz. Bu yöntem, plastik yüzeyin zarar görmesini önlerken, aynı zamanda yapışkanın etkili bir şekilde çıkmasına yardımcı olacaktır. Eğer yapışkan daha inatçı ise, sıcak su kullanabilirsiniz. Plastik malzemeyi sıcak suya batırarak veya ıslatarak yapışkanın erimesini sağlayabilirsiniz. Bununla birlikte, bu yöntemi kullanırken dikkatli olunmalı ve plastik üzerindeki renk solmaması için sıcak suyu çok fazla kullanmaktan kaçınılmalıdır. Plastik yüzeyi zarar vermeden yapışkan çıkarmak için başka bir etkili yöntem de sirke kullanmaktır. Sirke, yapışkanı çözer ve plastik malzemenin üzerinde kalıntı bırakmadan temizlenmesini sağlar. Bir parça pamuğa sirke dökerek veya bir bezle plastik yüzeyi silerek bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Plastikten yapışkanı çıkarmak için herhangi bir yöntem kullanmadan önce, plastik malzemenin üzerinde kullanılabilecek herhangi bir temizleyici veya kimyasalın uygun ve güvenli olduğundan emin olun. Ayrıca, yapışkanın sert bir cisimle kazınması veya ovalanması, plastik yüzeyin çizilmesine neden olabilir. Bu nedenle, plastikten yapışkan çıkarmak için dikkatli olmak ve doğru yöntemi seçmek önemlidir. Özetlemek gerekirse, plastikten yapışkanları çıkarmak için hafif temizleyiciler veya sabunlu su kullanabilir, sıcak suyla plastik yüzeyi ıslatabilir, sirkeyle temizleyebilir veya doğru kimyasalı seçebilirsiniz. Plastik yüzeyinize zarar vermemek için ise dikkatli olmalı ve doğru yöntemi seçmelisiniz. Plastikten yapışkan nasıl çıkarılır? Plastikten yapışkan çıkarmak bazen zorlu bir görev gibi görünebilir. Ancak doğru yöntemleri uygulayarak bu işlemi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. İşte plastikten yapışkan çıkarma konusunda bilmeniz gerekenler. 1. Buz kullanın. Başarılı bir şekilde plastikten yapışkan çıkarmak için, öncelikle yapışkanın üzerine bir buz küpü koyun. Buzun yapışkanı dondurması sayesinde, yapışkanı daha kolay çıkarabilirsiniz. Dondurucu etki yapar ve yapışkanı sertleştirir. İkinci, yumuşak bir spatula kullanın. Plastik yüzeyinizi çizmeden yapışkanı çıkarmak için, plastik spatula gibi yumuşak bir alet kullanabilirsiniz. Spatulayı yapışkanın altına kaydırarak, yapışkanın yavaşça soyulmasını sağlayabilirsiniz. Üçüncü, sirke kullanın. Sirke, yapışkanı çıkarmak için etkili bir doğal temizleyicidir. Bir pamuklu bezle sirkeyi yapışkanın üzerine uygulayın ve birkaç dakika bekletin. Daha sonra spatula veya tırnak gibi bir alet kullanarak yapışkanı çıkarabilirsiniz. Sirke aynı zamanda plastik yüzeyi temizlemek için de kullanışlıdır. Dördüncü, doğal yağlar kullanın. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı veya bebek yağı gibi doğal yağlar, yapışkanı çıkarmak için etkili birer seçenektir. Yapışkanın üzerine az miktarda yağ uygulayın ve bir süre bekletin. Daha sonra spatula kullanarak yapışkanı çıkarabilirsiniz. Bu yöntem, plastik yüzeyinizi korurken yapışkanı kolaylıkla çıkarmanızı sağlar. 5. Alkol kullanın. İzopropil alkol veya vodka gibi saf alkol ürünleri, yapışkanı çıkarmak için etkili birer temizleyicidir. Bir pamuklu bezle alkol yapışkanın üzerine uygulayın ve biraz ovarak yapışkanı çıkarın. Alkol, plastik yüzeyi temizlemek için de kullanılabilir. Artık plastikten yapışkan çıkarma konusunda bilgi sahibisiniz. Bu yöntemleri doğru bir şekilde uygulayarak, plastik yüzeyleri zarar vermeden temizleyebilirsiniz. Unutmayın, her zaman deneme yapmadan önce küçük bir alanı test etmek önemlidir. Plastik yüzeyi zarar vermeden lekeleri nasıl sileriz? Plastikten yapışkan veya leke çıkarmak çoğu zaman zorlu bir iş olabilir. Ancak, doğru yöntemler ve malzemeler kullanıldığında plastik yüzeyleri zarar vermeden lekeleri silmek mümkündür. İşte plastik yüzeylerden lekeleri çıkarmak için kullanabileceğiniz etkili yöntemler. Sıcak su ve sabun. Plastik yüzeyleri temizlemek için sıcak su ve biraz bulaşık deterjanı kullanabilirsiniz. Bu karışımı lekenin üzerine uygulayın ve yumuşak bir bez veya sünger yardımıyla lekeyi nazikçe ovalayın. Daha sonra temiz suyla durulayın ve kurulayın. Sirke. Sirke, çoğu yapışkan lekeyi çıkarmak için etkili bir yöntemdir. Biraz sirkeyi bir miktar suyla seyreltin ve lekenin üzerine uygulayın. Birkaç dakika beklettikten sonra temiz bir bez veya süngerle nazikçe ovalayın. Sirkenin asitli yapısı yapışkanı çözecek ve lekeyi çıkaracaktır. Alkol, sert plastik yüzeylerde oluşan yapışkan lekeleri çıkarmak için alkol kullanabilirsiniz. Bir pamuk veya bez parçasına biraz alkol dökün ve lekenin üzerine uygulayın. Nazikçe ovuşturun ve lekenin çözülmesini sağlayın. Daha sonra temiz suyla durulayın. Yağ çözücü spreyler. Bazı yapışkan lekeler, özellikle bant veya yapışkan etiket kalıntıları, plastik yüzeylere sıkıca yapışabilir. Bu tür lekeleri çıkarmak için bir yağ çözücü sprey kullanabilirsiniz. Spreyi lekenin üzerine püskürtün, birkaç dakika bekleyin ve sonra bir bez veya süngerle ovuşturarak lekeyi çıkarın. Aşağıdaki yöntemler, plastik yüzeylerdeki lekeleri zarar vermeden çıkarmak için etkili ve güvenlidir. Ancak, plastik malzemelere ve boyalara zarar verme riskini en aza indirmek için lekeyi çıkarmadan önce denemek her zaman iyi bir fikirdir. Ayrıca, sert veya keskin nesneler kullanmaktan kaçının, çünkü bunlar plastik yüzeylere zarar verebilir. Yüzeye zarar vermemek için önce nazikçe temizlemeyi deneyin ve sert direnç gerektiren lekeler için daha güçlü temizlik yöntemlerini kullanın. Plastikten izleri nasıl temizleyebiliriz? Plastikten yapışkan veya leke izini temizlemek bazen zorlu bir iş olabilir. Ancak doğru yöntemler ve malzemeler kullanılarak kolayca başarılabilir. İşte plastikten izleri temizlemek için birkaç etkili yöntem. 1. Sıcak su ve sabun.
Plastik yüzeydeki yapışkan izleri çıkarmanın en basit yolu sıcak su ve sabun kullanmaktır. Bir kase sıcak suya birkaç damla bulaşık deterjanı ekleyin ve bu karışımı bir bez veya sünger yardımıyla plastik yüzeyin üzerindeki izlere uygulayın. Ardından, izleri nazikçe ovun ve durulayın. Bu yöntem, hafif yapışkan izleri için oldukça etkilidir. İkinci sirke. Sirke, birçok temizlik işleminde kullanılan doğal bir temizleyicidir. Plastikten yapışkan izlerini temizlemek için, biraz sirkeyi bir bez veya pamuklu bir ped üzerinde dökün ve izlerin üzerine uygulayın. Sirke, yapışkanın yapısını çözer ve kolayca temizlenmesini sağlar. Ancak, sert plastik yüzeylere uygularken temkinli olun. Çünkü sirke bazı plastikler üzerinde lekelere neden olabilir. Üçüncü limon suyu. Limon suyu, yapışkanın etkisini azaltmak ve izleri çıkarmak için doğal bir asit içerir. Bir limonun suyunu sıkın ve bez veya pamuklu bir ped yardımıyla plastik yüzeyin üzerine uygulayın. Limon suyunu izlerin üzerinde birkaç dakika bekletin ve ardından temiz bir bezle silin. Limon suyu, ayrıca plastikteki kötü kokuları da gidermeye yardımcı olur. Dördüncü yumuşak yağ. Yumuşak yağ, örneğin zeytinyağı veya bebek yağı, yapışkan izlerini temizlemek için etkili bir yöntemdir. Biraz yumuşak yağ bir pamuklu ped üzerinde uygulayın ve plastik yüzeyin üzerinden nazikçe ovun. Yapışkan izlerinin üzerinde bir süre bekletin ve ardından ılık sabunlu suyla temizleyin. Bu yöntem, plastikteki yapışkan lekelerin etkili bir şekilde çıkarılmasını sağlar. 5. Buhar. Plastikten yapışkan izlerini temizlemek için bir buhar makinesi veya sıcak su buharı kullanabilirsiniz. Plastik yüzeyin üzerini buharla nemlendirin ve ardından bir bez veya süngerle izleri silin. Buhar, yapışkanın yapısını çözer ve kolayca temizlenmesini sağlar. Ancak, bu yöntemi kullanırken dikkatli olun. Çünkü sıcak su veya buhar bazı plastiklerde deformasyona veya bozulmaya neden olabilir. Plastikten yapışkan izleri temizlemek bazen biraz sabır gerektirebilir. Yukarıda bahsedilen yöntemler, izleri çıkarmak için etkili ve doğal çözümler sunar. İhtiyacınıza ve plastik yüzeyin hassasiyetine göre uygun olanı seçebilirsiniz. Hangi malzemelerle yapışkanları çıkarabiliriz? Birçok farklı malzeme kullanarak plastikten yapışkanları çıkarmak mümkündür. İşte bazı etkili malzemeler. 1. Sirke. Sirke, yapışkanı çözme özelliğine sahip olan doğal bir temizleyicidir. Plastik yüzeyine sirke uygulayarak yapışkanı yumuşatabilir ve ardından bir bez veya sünger yardımıyla temizleyebilirsiniz. İkinci sıcak su. Yapışkanlar genellikle sıcak suyla daha iyi çözülebilir. Plastik yüzeyinizi sıcak suyla ıslatın ve yapışkanı hafifçe kazıyarak çıkartabilirsiniz. Ancak, plastik malzemeleri sıcak suya daldırmaktan kaçının. Çünkü bu malzemelerde deformasyona veya erimeye neden olabilir. Üçüncü alkol. Alkol, yapışkanı çözmek için etkili bir temizleyicidir. Bir pamuk veya temiz bir beze alkolü plastik yüzeyine uygulayın ve yapışkanı nazikçe silin. Daha sonra yüzeyi suyla durulamayı unutmayın. 4. Silikon yağı. Silikon yağı, plastikten yapışkanları çıkarmak için kullanışlı bir malzemedir. Biraz silikon yağı alın ve yapışkanın üzerine uygulayın. Bir süre bekledikten sonra yapışkanı kolayca temizleyebilirsiniz. 5. Kabartma tozu. Bir macun haline getirilmiş kabartma tozunu yapışkanın üzerine sürün ve nazikçe ovun. Yapışkanı çıkarmak için suyla durulayın. 6. Limon suyu. Limon suyu, yapışkanı çözmek için doğal bir asit içerir. Bir pamuğa limon suyu dökün ve yapışkanı silin. Ardından yüzeyi suyla temizleyin. Bu malzemeler, plastikten yapışkanları çıkarmak için etkili ve doğal yöntemlerdir. Her bir malzeme, farklı plastik yüzeylerde farklı sonuçlar verebilir. Bu nedenle denemeler yaparak en iyi sonucu elde edebilirsiniz. Plastikten yapışkan çıkarmak için doğal yöntemler. Plastik yüzeylerdeki yapışkanları çıkarmak için doğal yöntemler kullanabilirsiniz. İşte bazı etkili yöntemler. Sıcak su ve sabun. Plastik yüzeydeki yapışkan kalıntıları çıkarmanın en kolay yolu sıcak su ve sabundur. Bir kaba sıcak su dökün ve içine birkaç damla bulaşık deterjanı ekleyin. Plastik yüzeyi bu karışımı kullanarak nazikçe ovalayın. Yapışkan izleri ve lekeler hızla çıkacaktır. Asetik asit. Doğal bir temizlik maddesi olan asetik asit, plastik yüzeylerdeki yapışkanları çıkarmak için etkili bir seçenektir. Bir pamuk topunu biraz asetik asitli suya batırın ve plastik yüzey üzerindeki yapışkan bölgeyi silin. Asetik asit, yapışkanı kolayca çözecektir. Plastik yüzeydeki yapışkanı çıkarmak için sıvı yağ kullanabilirsiniz. Birkaç damla sıvı yağ bir bez veya pamuk bed üzerine dökün ve yapışkan yüzeyi bununla ovarak silin. Yapışkan izleri hızla yok olacaktır. Plastik yüzeydeki yapışkan izlerini çıkarmak için kullanabileceğiniz bir diğer doğal yöntem buhardır. Bir su ısıtıcısı veya buhar makinesi kullanarak plastik yüzeyin üzerine hafif buhar püskürtün. Sıcak buhar, yapışkanı yumuşatarak kolayca temizlemenizi sağlayacaktır. Doğal yöntemleri kullanarak plastikten yapışkan çıkarmak, plastik yüzeyi zarar vermeden temizlemenin en etkili yoludur. Bu yöntemlerin herhangi birini seçerek, plastik yüzeylerinizdeki yapışkan izlerini kolayca temizleyebilirsiniz. Plastik yüzeyinde kalan yapışkanlar nasıl temizlenir? Plastik yüzeyinde kalan yapışkanları temizlemek oldukça kolaydır. İşte bazı etkili yöntemler. Sıcak su ve sabun. Plastik yüzeyin üzerini sıcak su ve sabunla iyice temizleyin. Daha sonra bir bez veya sünger üzerine sabunlu su dökerek yapışkan olan bölgeyi nazikçe ovun. Bu yöntemle yapışkan çoğunlukla kolayca çıkar. Bez veya kağıt havlu. Eğer yapışkan hala çıkmamışsa, bir bez veya kağıt havluyu etkilenen bölgenin üzerine koyun. Üzerine biraz sıcak su dökün ve 15 ila 20 dakika bekletin. Bu işlem yapışkanın gevşemesini sağlayacaktır. Ardından, bir spatula veya tırnak ile nazikçe yapışkanı kazıyın. Yemek yağı.
Biraz yemek yağını pamuklu bir bezin üzerine dökün. Yapışkan olan bölgeyi yağlı bezle ovun. Yapışkan genellikle yağın etkisiyle kolayca çıkar. Alkol veya tiner. Eğer yukarıdaki yöntemlerle yapışkan çıkmazsa, biraz alkol veya tineri pamuklu bir bezin üzerine dökün. Bezle yapışkan olan bölgeyi ovun. Ancak dikkatli olun. Çünkü alkol ve tiner bazı plastik türlerine zarar verebilir. Bu yöntemi plastik yüzeyi test ederek denemeden önce kullanmayı unutmayın. Bu yöntemlerle plastik yüzeyinizde kalan yapışkanları oldukça kolay bir şekilde temizleyebilirsiniz. Yapışkanı çıkardıktan sonra, yüzeyin temizlendiğinden ve kurulandığından emin olun. Böylece plastik yüzeyiniz temiz ve pürüzsüz kalacaktır. Plastikten yapışkan nasıl çıkarılır? Plastikten yapışkanı çıkarmak için soğuk su ve bulaşık deterjanı kullanabilirsiniz. Yapışkanı ıslatın ve bir sünger veya bez yardımıyla hafifçe ovun. Ardından suyla durulayın ve kuruması için bırakın. Eğer yapışkan kalıntıları hala görünüyorsa, biraz tuz ile nemlendirilmiş bir sünger veya bez kullanarak tekrar hafifçe ovun. Bu yöntemler plastik yüzeyi zarar vermeden yapışkanı çıkarmaya yardımcı olacaktır. Plastik yüzeyi zarar vermeden lekeleri nasıl silebilirim? Plastik yüzeydeki lekeleri silmek için hafif bir temizleyici kullanabilirsiniz. Bir bez veya sünger üzerine az miktarda bulaşık deterjanı veya sirke damlatın. Ardından lekeli yüzeyi nazikçe silin. Eğer leke hala çıkmazsa, biraz tuz veya mısır unu ile nemlendirilmiş bir bez kullanarak tekrar silin. Bu yöntemler plastik yüzeyi zarar vermeden lekeleri çıkarmak için etkili olacaktır. Plastikten izleri nasıl temizleyebilirim? Plastikten izleri temizlemek için birkaç yöntem deneyebilirsiniz. İlk olarak, hafifçe nemlendirilmiş bir bez veya sünger ile plastik yüzeyi ovun. Bu genellikle basit izleri çıkarmaya yardımcı olur. Eğer izler hala görünüyorsa, biraz tuz veya karbonat nemlendirilmiş bir bez veya sünger üzerine sürerek silin. Bu yöntemler genellikle plastikten izleri temizlemek için etkili olacaktır. Plastikten yapışmış etiketi nasıl çıkarabilirim? Plastikten yapışmış etiketi çıkarmak için birkaç yöntem deneyebilirsiniz. İlk olarak, etiketi dikkatlice soğuk su altında ıslatın. Ardından, bir tırnak veya kart gibi bir düz yüzeyi kullanarak etiketi yavaşça kazıyın. Eğer hala bazı yapışkan kalıntılar görünüyorsa, biraz zeytinyağı veya alkollü bir pamuklu çubuğa dökerek yapışkanı ovun. Bu yöntemlerle plastik üzerindeki yapışmış etiketi çıkarabilirsiniz. Plastik yüzeyi temizlemek için ne kullanabilirim? Plastik yüzeyi temizlemek için bulaşık deterjanı, sirke, tuz, mısır unu, zeytinyağı veya alkol gibi malzemeler kullanabilirsiniz. Bu malzemelerin her biri plastik yüzeydeki lekeleri, yapışkanları ve izleri çıkarmak için etkili olabilir. Yüzeyi silerken nazikçe ve hafifçe ovun ve gerektiğinde durulayın. Plastik yüzeyi temizlemek için bu malzemeler güvenli ve kolay bir seçenek olabilir.